WİDEX receiver'lı işitme cihazımızın hoparlörünü nasıl değiştiririz? Gördüğünüz gibi bazı hastalarda bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de olabilir. Arkadaşlar, sol elinizle cihazı sert tuttuktan sonra sağ elinizle receiver'ı sert bir şekilde dip kısımdan tutacak şekilde sert bir şekilde tutun ve karşılıklı sert çekin. Çektiğiniz zaman cihaz ve receiver hoparlör şekli bu şekilde birbirinden ayrılacaktır. Ve yeni receiver'ımız bu şekilde olacak. Çentiklerimiz iki tanedir ve cihazın iç kısmına düzgün bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra sert bir şekilde kuvvetle iteleyeceğiz ve yerine oturacak. Bu şekilde kullanabiliriz.